Siz zannediyorsunuz ki, evet, siz zannediyorsunuz ki birileri bu kadar acımasız, bu kadar vahşi olamaz. Eğer uyanık olmazsak dün yaptıkları gibi yine yaparlar. Tarih tekerrür eder. İnsanlar fıtratına yabancılaşınca şeytanlaşır. Belhum adal olur da hatta şeytanı da kıskandırabilir. Beyaz adam bütün kızılderilileri yok etti. Kara derilileri köleleştirdi. Sarı ırkı sömürgeleştirdi. Bu mirası aralarında paylaşamadıkları için kendi aralarında 100 yıl savaştılar. Ulus devletleri başlatan kilise ile derebeyleri arasındaki sömürge mirasının paylaşım anlaşması Westfalya böyle hayata geçirildi. Bunu yaparken inanılmaz zulümler yaptı. Acımasız bir şekilde hayvanları öldürdü, ekinleri talan etti. Dün yaptılar, bugün yine yaparlar. Hem de tereddüt etmeden. Modern Stalinler, Hitlerler, Mussolini'ler hayattalar. Bizim diktatörlerin çoğu onların gayrimeşru çocuklarıdırlar. Savaşlar, terör ve darbeler onların işi. Her ülkede, her toplulukta benzer insanlar var ve onlar birbirlerini buluyorlar. Sonuçta zulüm tek bir millettir. Hatırlayın, Nagasaki ve Hiroşima'yı atom bombasıyla içindeki bitkiler, hayvanlar ve insanlarla birlikte öldürmediler mi? Çin'de bir Fransız misyoner rahip öldürüldü diye başlattıkları katliam direnişe dönüşünce 1 milyona yakın insanı öldüren bunlar değil mi? Ruanda'da daha yakın zamanda Hutu-Tutsi savaşını kim, niçin çıkardı? Çad'da Kıpkıp katliamında iktidarı kendilerine devredecekleri yalanıyla bir ülkenin ayanını toplayıp hepsini bir gecede satırlarla doğrayarak öldürmediler mi? Covid, maske, aşı, orman yangınları aynı zihniyetin günümüzdeki devamından başka bir şey değil. Sadece sağlığımızla oynamıyorlar, gıdamızla da oynuyorlar. Havayı, suyu, toprağı, hayatımızı kirletenlerin başında onlar geliyor. Bir de insan hakları, çevre, özgürlük diye bize akıl verip önderlik yapmaya kalkıyorlar. 1962 yılına kadar hayvanat bahçelerinin yanında insanat bahçeleri vardı. Kızılderilileri, Karaderilileri, aborjinleri, Tazmanyalıları insanlaşma aşamasını tamamlamamış maymunlar diye teşhir ediyorlardı. Fransız devrimi bu süreçte bir kırılma noktası oldu. O da yetmedi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları. Soğuk Savaş derken bugünlere geldik. Modern Batı tarihi böyle bir tarih. Bilimi, sanatı, mitolojisi hepsi sömürü mirası. Orta Çağ diye de İslam dünyasını suçluyorlar. Bizim Batı kafalılara Batılıların mikrop yayıp ilaç sattığını anlatamazsınız. Çevreci ve insan hakları savunucularının aslında insan hakları ihlallerinden sabıkalı olan darbecilerin arkasındaki güç olduklarına, çevreyi asıl kirletenlerin onların işbirlikçileri olduğuna inandıramazsınız. Hello pozitif bilim, onlar için bir düşünce şekli değil, adeta imana dönüşmüştür.
Covid sürecinde bunu bir kez daha gördük. Bu kafalara aşı ve kısırlaştırma bir nüfus politikası aracı olduğunu anlatamazsınız. Öjenik hareketten haberleri yoktur. Darwinisttirler mesela. Freud kafalıdırlar. Malthusçudurlar genelde. Doğum kontrolünün politik bir manipülasyon olduğunu bilen Erdoğan'ı bile sonunda aşıya ikna ettiler. Bizden birçok kişi artık rasyonalist, determinist, pragmatist. Din onlar için bir ritüel, seremoni, kültürel bir aidiyet ve vicdan sorunu. Onun için yangınlarla Starlink arasındaki ilişkiyi kuramazlar. Neuralink ve transhümanizmle 5G arasındaki ilişkiyi de anlayamazlar. Uzmanlıkları onların odaklandıkları alan dışında körleşmiştir ve eğitim yoluyla ezberletilen şeyleri tekrarlar dururlar. Gençler boşuna deist, agnostik olmuyor, sekülerleşmiyor. Covid ve aşı konusunda DSÖ, FDA ne derse onu tekrarlıyorlar. Maske ve PCR konusunda da öyle. Orman yangınları ile ilgili Time ve Economist'in kapaklarını görmelerine rağmen bu gelişmelere ilişkin merkezin görüşüne aykırı görüşleri komplo olarak niteleyeceklerdir. Manipüle edilen bilim adeta nas haline gelmiştir. Evet, Afrika, Latin Amerika ve Asya'da geçmişte gıda ve ilaç üzerinden yapılan operasyonları bilmezler. Afrika'da ve Amerika'da, Asya'da direnen köylülere karşı içindeki köylerle birlikte ormanları nasıl yaktıklarını, sonra da arkalarına dönüp gittiklerini bize okutulan kitaplar yazmaz. Suların nasıl kesilip zehirlendiğini anlatmazlar. Bugün de tarım alanında yaşanan cinayetler açıkça ortadayken birileri bunları görmek istemez. Topraklarımız kanser oldu yahu. Genetik ve hormonal müdahale antibiyotik hayvanların fıtratını bozdu. Tohumlarımız ne hale geldi? Zirai ilaçlar, fenni gübreler havayı, toprağı, suyu kirletiyor. Kimin umurunda? Toprak kanser oldu. Havanın, suyun, toprağın, kuşların, arıların, kelebeklerin ve sincapların başına gelenler bizim de başımıza gelecek. Şimdi dönüp geldik 1700'lere. Westfalya ulus sürecinden yeni dünya düzenine 3 asır geçmiş. İşin başında kendi aralarında da bir yüzyıl savaşmışlar. O gün bu cinayeti işleyenlerin arkasında kilise vardı. Bugün yok. O cinayeti işleyenler toplumdan seçilmiş, Haçlı macerasının zihniyet ikizi mafyatik karakterlerdi. Korsanlardı bunlar. Fransız devrimi, Victor Hugo, Immanuel Kant, daha onlarca isim aslında vicdani bir karşı duruştu. Bugün Covid konusunda şöyle bir fırsatımız var. Batı'da vicdan sahibi insanlar bizden önce harekete geçti. Batılı ilim adamları da bizim Tom amca kılıklı bilim adamlarından bu konuda daha duyarlı. Bu anlamda bizim batıdaki beyaz adamlardan da destekçimiz var. Şunu görelim. Doğduğumuz ana babayı biz seçmedik. Doğduğumuz toprağı, derimizin rengini, cinsiyetimizi de biz seçmedik. Bundan dolayı üstün ve geri olamayız.
Bugünkü sınırları da o topraklarda yaşayan halklar çizmedi. Bugünkü dünyayı yöneten kavramlar ve kurumlarla 21. yüzyılı açıklayamayız. Birleşmiş Milletler Beşli Çete'ye teslim olmuş ve bugünkü Birleşmiş Milletler 1. ve 2. Dünya Savaşı sonrası oluşan düzeni korumak ve sürdürmek için çalışıyor. Onların statüsünü koruyor. Erdoğan bu gidişe one minute diyerek, dünya beşten büyüktür diyerek iktidara geldi ve bugün bu çizgiyi sürdürmek konusunda son yıllarda Erdoğan'ın yakın çevresinin ciddi tereddütler yaşadığını görüyoruz. Hicri, kameri yeni bir yıla girdik. Muharreminizi tebrik ediyorum. Muharrem Arapça bir kelime. Köken olarak haramdan üretilen, haram olan, yasaklanan anlamına gelmekte. Bakın biz ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Birileri Tanrı'yı kıyamete zorlamaktan, tarihin sonundan, medeniyetler arası çatışmadan, kıyamet savaşından, siber savaştan, global resetten, transhümanizmden, Starlink, 5G ve Neuralink belasından, toplumsal cinsiyetten, biyolojik savaştan, ışın silahlarından, uzay savaşlarından söz ediyor. Akletmiyor musunuz? Adamlar davul çala çala geliyorlar. Birilerinin gözleri var görmüyor, kulakları var duymuyor, kalpleri var hissetmiyorlar. Biz ıslah ediciler istiyorlar. İyi bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridirler. Yeryüzünde bir cennet ve ebedi hayat vaat ediyorlar. Şeytanın Hazreti Havva'ya vaat ettiği gibi. Şeytanın yalanına inananlar yeryüzünden de cennetten de kovulacaklar. Taşlanmış kör şeytanın fitnesinden, Hannas'ın vesvesesinden, nefsimin ivasından, şeytanın dostlarının ifsadından aziz ve azim, şafi, şahit, hafız olan Allah'a sığınırım. Selam ve dua ile.